Ve selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün üç dört beş A Y T Matematiğin İntegral iki test altıdayız. Yine alanla ilgili sorularımız var. Ee, birinci sorumuzda dikkat ediyorsanız iki tane farklı parabolün arasında kalan alan sorulmuş. Bu soruyu çözebilmek için buradaki noktayı bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani şuradaki nokta ile buradaki nokta arasını bir alacağız. Buradan da buraya kadar diğer alanı alıp toplayacağız. Burası zaten bildiğiniz gibi eksi bir. Hatırlarsanız parabolde a çarpı x eksi r'nin karesi artı k böyle bir formülümüz vardı. Tepe noktasını veren formüldü aynı zamanda. Dolayısıyla içeriye sıfır yapan sayı bunun r'si oluyor. Teğet olduğu nokta. Burada da aynı şekilde iki diyebiliriz. Peki kesiştikleri noktayı nasıl bulacağız? Ortak çözüm yaparak x artı birin karesi eşittir dört çarpı x eksi ikinin karesi. Şimdi iki tarafta da kare var arkadaşlar. Hatta bunu iki çarpı x eksi ikinin parantez karesi gibi düşünebiliriz. Biliyorsunuz çift kuvvet olduğu zaman bunu bir artılı olarak alıyorum, bir de eksili olarak. Buradan x'leri bulmaya çalışalım. X artı bir eşittir iki x eksi dört. Buradan x eşittir beş olur. Gelelim buraya. X artı bir eşit eksi iki x artı dört. Buradan üç x eşittir üç ve x eşittir bir olur. Şimdi arkadaşlar x'in beş olma ihtimali sıfır burada. Çünkü şu arası ikiden küçük. Ama bir olma ihtimali çok yüksek. Demek ki burası birmiş. Bizim integralimiz ne olacak? Eksi birden bire buradaki parabol x artı birin karesi artı birden ikiye fonksiyonumuz dört çarpı x eksi ikinin karesi dx. Şimdi bunların integralini alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz parantez varsa hemen üstünü bir artırıp bölüyordum. üç bölü üç. Bir için türevini arıyorum. İçin türevi arkadaşlar bir. Aramamıza gerek yok. bir için herhangi bir işlem yapmayacağız. Geldik buraya. Buradaki sayıya dokunmuyorum. Sayı dursun. X eksi ikinin küpü bölü üç diyorum. İçin türevi bir. Yine aramamıza gerek yok. Sınırlarımızı yazıyoruz. Burada önce bir yapsam arkadaşlar bir bir daha iki yaptı. ikinin küpü sekiz bölü üç. Eksi, şimdi eksi bir yazarsam burası sıfır olur.
Artı dörde dokunmadan yazıyorum. Parantezi açtım. Önce iki yazacağım. ikiden iki çıktı sıfır. Eksi. Şimdi de bir yazacağım. birden iki çıktı eksi bir. Eksi birin küpü eksi bir. Bir de önünde eksi olacak. Doğrudan artı bir bölü üç yazıyoruz. sekiz bölü üç artı dört çarpı birden dört bölü üç. Bu da on iki bölü üçten sorunun cevabını dört yapar. Yani cevabımız Edirne olacak. İkinci sorudayız arkadaşlar. Parabolle doğrunun arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Bunlar arkadaşlar isterseniz bir çizelim. Neye benziyor? Görelim, ondan sonra çözüme devam ederiz. X kare eksi dört eğrisi biliyorsunuz x kare tam orijinden geçen, x kare eksi dört de dört birim aşağı kaydırılmış. sıfır eşitlediğimizde x kare eksi dördü sıfır eşitlediğimizde köklerden birisi iki çıkacak, diğeri de eksi iki çıkacak. Yani eksi iki ile artı ikiden geçen bir parabol anlıyoruz. Şöyle kollar yukarı olan ve dörtten geçen, siz burayı dört olarak düşünün. Şöyle bir parabol. Temsil olarak bunu çizdik. Buradaki doğruyu çizelim arkadaşlar. Önce şunları bir yazalım. Burası sıfır. Doğrunun grafiğini çizmek için x'e sıfır yazıyorum. Y'yi buluyorum. Eksi dört olur. Y'ye sıfır yazıyorum. Yani sıfır eşitliyorum. X'i buluyorum. Buradan dört eşittir. Eksi iki x, x'i eksi iki buluyoruz. O zaman x'ten eksi iki, y'den eksi dört olacak şekilde bir doğru çiziyoruz. Aslında ikisi de aynı noktadan geçiyor arkadaşlar. Yani burasıyla burasıymış. Bu ikisinin arasında kalan şu alanı soruyor. Alanı arkadaşlar nasıl bulacağız? İntegrali kullanarak. Nereden nereye? Eksi ikiden sıfıra. X'teki sınırlar bizi ilgilendiriyor. Eksi ikiden sıfıra. Üstteki fonksiyon eksi alttaki fonksiyon olarak yazıyorum. Üstteki doğru. Doğrunun denklemini yazıyorum. Eksi alttaki fonksiyon parabol x kare eksi dört dx. Hemen düzenleyelim. Eksi ikiden sıfıra eksi x kare hemen başa yazıyorum. Eksi iki x. Buradan artı dört gelecek. Eksi dört birbirini götürür. Dx. Eksiyle uğraşmak istemiyorsak arkadaşlar sınırların yerini değiştiriyoruz. sıfır ile eksi iki deyip burayı pozitif yapacağız. Daha kolay işlem yaparız. Yani eksiyle çarpınca sınırlar değişiyor. Böyle düşünün. Şimdi bunu x küp bölü üç, bunu da x, iki x kare bölü ikiden x kare olarak çıkarırız. Sıfırdan eksi ikiye. Eksi iki yazsam eksi sekiz bölü üç artı dört. Şimdi sıfır yazıyorum. Komple sıfır olur. İşlem yaptığımızda sonucu dört bölü üç yani A şıkkı olarak bulmuş oluruz.
Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar iki tane parabol eğrisi arasındaki alanı soruyor. Şeklimizi çizersek daha rahat görürüz. Hemen şöyle analitik düzlem çizelim. Şimdi arkadaşlar şu kısmı önce yazalım. G eşit x kare eksi bir. Bunun bakın x karenin tam orijinden geçen parabol olduğunu biliyoruz. Eksi bir bir birim aşağıya kaymış hali. Nerelerden geçtiğini sıfır eşitleyerek bulabiliriz. Buradan karşıya attığımızda x kare bir, eksi bir ve artı bir olduğunu anlıyoruz. Peki x'e sıfır yazdığımız zaman ne olur? Y eksi bir olur. Yani y eksi birden geçecek. X'te de eksi bir ve artı birden geçen kolları yukarı olan bir parabol. Böyle bir şeklimiz olacak kabataslak çizmek istersek. Bu x kare eksi birin grafiği. Şurası eksi bir, şurası artı bir, şurası da eksi bir oluyor. Bunun grafiğini çizerken arkadaşlar şu formülü hatırlayacağız. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani buradaki artı bir eksi r'ye eşit olduğundan r'sinin eksi bir olduğunu. K burada olmadığı için demek ki k'sı da sıfırmış. Yani bizim tepe noktamız eksi bir virgül sıfırmış arkadaşlar. Onu da kırmızıyla gösterelim. Eksi bir sıfır bunun tepe noktası. Kolları aşağı olacak çünkü eksiyle başlamış. Peki y eksenini nerede kesiyor? Hemen x'e sıfır yazıyorum. Artı bir karesi bir olur. Önünde eksi olduğu için y'yi de eksi birde kesiyor. O zaman bu ikisinden geçen kolları aşağı olan bir parabol diyoruz. Bizden istediği şey şu arası arkadaşlar. Biraz daha belirgin çizelim şöyle. Şu aradaki alanı soruyor. Bu neydi? Eksi x artı birin karesi. İsterseniz açalım bunu da. X kare artı iki x artı bir. Şimdi aradaki alanı sorunca arkadaşlar yapacağımız işlem biliyorsunuz. Üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkaracağız. Sınırlarımız eksi birden sıfıra. Eksi birden sıfıra. Üstteki fonksiyon kırmızı olan yani şu. Eksi x kare eksi iki x eksi bir. Eksiyi dağıtarak yazdım. Eksi alttan yani şu mavi olan x kare eksi bir yazıyorum. Tabii eksi olunca hemen dağıtarak yazdım. Dx. Toparlayalım. Alan eşittir. Eksi birden sıfıra eksi iki x kare eksi iki x birler gitti dx. Yine eksilerle uğraşmamak için sınırları değiştirip sıfırdan eksi bire pozitif olarak yazıyorum.
Dx. Biraz yukarı alalım. Şimdi arkadaşlar bu dışarıya nasıl çıkacak? iki çarpı x küp bölü üç artı iki x kare bölü ikiden x kare olacak. Sıfırdan eksi bire. Eksi bir yazsam burası eksi iki bölü üç olacak. Burası bir olacak. sıfır yazsam zaten sıfır oluyor. İşlem yaptığımız zaman sonucu bir bölü üç, yani hangi şık? E şıkkı olarak bulmuş oluruz. Evet, dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. İki tane eğri var. Yine parabol bunlar. Arada kalan bölgeyi soruyor. Şimdi şeklini çizmek istediğimizde arkadaşlar bunlar çarpanlarına ayrılmıyor. Dikkat edin, çarpanlarına ayrılmıyor. Deltasında da bakmaya gerek yok. Bize lazım olan ne biliyor musunuz? Bunun kolları yukarı şöyle bir parabol olacak. Bunun kolları da aşağı şöyle bir parabol olacak. Bizi ilgilendiren kısım burası. Dolayısıyla şekli çizmeden de yapabiliriz. Peki bu kesim noktalarını nasıl bulacağız? Ortak çözüm yaparak. Hemen bunları birbirine eşitliyorum. X kare artı yedi x eksi iki eşittir. Eksi x kare artı dört x. Hepsini bir tarafa topluyorum. iki x kare artı üç x eksi iki sıfır olur. Çarpanlarını ayırıyorum. iki yaparsak çıkmaz. Şuradan iki yapalım. Çarptığım zaman dört x, çarptığım zaman eksi x ortadakini veriyor. Yan yana yazıp sıfır eşitleyeceğim. iki x eksi bir sıfır ise x buradan bir bölü iki. Buradan da eksi iki olur. O zaman sınırlarımızı bulduk. Alan eşittir. Küçük olan eksi iki, büyük olan bir bölü iki. Yani burası eksi bir, e, eksi ikiymiş. Burası da bir bölü ikiymiş. Peki üstten sınırlayan hangisi? Şu kırmızı. Kırmızı neydi? Kolları aşağı olan. O da eksi x kare artı dört x. Eksi, bu sefer mavi olan, bu da buydu. Önüne eksi koyarak yazıyorum. Artı iki oldu. Toparlarsak eksi ikiden bir bölü ikiye eksi iki x kare eksi üç x bir de artı ikimiz var. Eksiler daha fazla arkadaşlar. Kafa karıştırmasın diye sınırları değiştirip eksiyle çarpmış oluyorum. Sınırlarını değiştiriyorum. bir bölü iki eksi iki. iki x kare artı üç x eksi iki. İşlem yapalım. iki çarpı x küp bölü üç artı üç x kare bölü iki eksi iki x. Sınırlar bir bölü ikiye eksi iki.
Önce eksi iki yazacağım. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. iki ile çarptım. Eksi on altı bölü üç. Burada yazarsam dört bölü ikiden iki olacak. üç ile çarpıyorum. altı olur. Burada yazarsam artı dört olur. Eksi. Şimdi bir bölü iki yazacağım. Karışmasın. bir bölü sekiz yapar. iki ile sadeleşirse bir bölü dört. Paydada da üç var. bir bölü on iki olur. Yani isteyen bir kenarda yazabilir. Çok yer kaplamasın diye yazmadım. bir bölü iki yazarsam bir bölü dört ters çevirerek çarpılsa burası bir bölü sekiz olur. üç ile çarpıyorum. üç bölü sekiz. Eksi iki ile bir bölü ikiyi çarparsam bir olur. Toparlayalım arkadaşlar. Burada üç var. Burada on iki var. Burada sekiz var. Kaçta eşitlenir? Bu ikisi kırk sekiz yapar. Evet, bu da kırk sekiz olur. O zaman bunu on altı ile çarpacağım. Bunu dört ile çarpacağım. Bunu da altı ile çarpacağım. Sayılarımız altı, dört daha on. on artı birden on bir olur. on bir. Daha sonra eksi paydayı çiziyorum. Burası ne olur arkadaşlar? kırk sekiz paydasında. Hatta artı yapalım. Buradan eksi yüz elli altı gelecek. Buradan eksi dört gelecek. Buradan on sekiz, önünde eksi olduğu için eksi on sekiz gelecek. Eşittir. on bir artı. Hatta on bir ile kırk sekizi çarpalım. Hemen altına kırk sekiz yazıp toplayınca on bire bölüne, on bir ile çarpma kuralı olur. on iki, burası da beş olur. beş yüz yirmi sekiz. beş yüz yirmi sekiz. Burası ne olur arkadaşlar? iki yüz altmış, iki yüz yetmiş sekiz yapar. iki yüz yetmiş sekiz bölü kırk sekiz. Evet, şıklar da o şekildeymiş. Çıkarma işlemi yapsak arkadaşlar. Hemen şu kenarda yapalım. beş yüz yirmi sekizden iki yüz yetmiş sekizi çıkarıyoruz. sıfır olur. on ikiden beş çıktı, yedi çıktı, beş. Burada dört kaldı. iki yüz elli bölü kırk sekiz. iki ile sadeleşirse yüz yirmi beş bölü yirmi dört. Şıkları kontrol edelim. Evet. Cevabımız B'de var. Evet, beşinci sorumuzda arkadaşlar şekil verilmiş. A bir A iki alanlarını veriyor. A birin alanı on ikiymiş. A ikinin alanı da on altıymış. Şimdi x birden x üçe G eksi F'yi sormuş. Burada arkadaşlar dikkat edin. x ikide bir bükülme olayı var. Altta olan üstte, üstte olan alta geçmiş. O zaman biz bu ifadeyi x birden x ikiye gx eksi fx artı x ikiden x üçe yazabiliriz. Yine g eksi f.
Eşittir. Şimdi arkadaşlar normalde A bir alanı kırmızı eksi siyah olması lazım. Kırmızımız F. Yani A bir alanı normalde x birden x ikiye F eksi G olursa bize on iki olarak verilmiş. Ama burada G eksi F var. G eksi F bunun eksilisi. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi on iki olacak. x ikiden x üçe, x ikiden x üçe siyah eksi kırmızı yani G eksi F olursa bunun sonucu on altı olacak. Bu da aynısı zaten. G eksi F demek ki burası da on altıymış. Eksi on iki ile on altıyı toplarsak sorumuzun cevabını dört bulmuş oluruz. Evet, altıncı sorudayız. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız iki tane eğri arasındaki alan var. Normalde eksi dörtten eksi bire kırmızı olan hangisiymiş? G. G eksi F'nin alanı A diye geçecek. Yani kaç olacakmış? A yirmi üç. İşte eksi birden bire, eksi birden bire üstten sınırlayan bu sefer F. F eksi G. B alanla eşit. O da on dokuzmuş. birden beşe de birden beşe de kırmızı eksi siyah yani kırmızı G'ydi. G eksi F'yi hesaplarsak yirmi altı çıkacakmış. Fakat soruda şöyle bir durum var. Mutlak değer kullanmışlar. Mutlak değer kullandıkları zaman arkadaşlar şunların yeri önemli değil. Mesela mutlak değeri düşünün. beş eksi üçün cevabı iki ama üç eksi beşin cevabı da iki. Dolayısıyla yerlerin değişmesi bir şeyi değiştirmez. Hani F eksi G yazsam da G eksi F yazsam da sonucu değiştirmeyecek. Normalde mutlak değer kullanmasaydı biz buralarda artı eksiği kullanacaktık. Mesela burada F eksi G demiş. Biz A'da neyi kullandık? G eksi F. Artı yirmi üç yerine eksi yirmi üç dememiz gerekiyor. Bir önceki soruyu hatırlayın. Dolayısıyla bunda artılısı eksilisine karışmayacağız. Ne diyorsa onu alacağız. A, B ve C'nin toplamını istiyor aslında. Bunları da toplarsak şöyle altına artı koyalım. on iki, sekiz, beş, altı, altmış sekiz olur sorumuzun cevabı. Şimdi arkadaşlar yediye dikkat edin. Hem mutlak değer var hem mutlak değersiz sormuşlar. Mutlak değer dediğimiz zaman buradaki alanlar toplamı anlaşılır arkadaşlar. Eksi beşten on üçe, bakın eksi beşten on üçe üstten sınırlayan, eksi alttan sınırlayanlar. Bu bölgelerin alanları aslında S bir, S iki, S üç. Bunların toplamı otuz dörtmüş. Biz bunu anlıyoruz. Ama mutlak değer kullanmıyorsa birinci kısımda bakın siyah üstte siyah olan F. Şu F, şu G.
Buradan F eksi G demesi lazım. Ama burada G eksi F demiş. O zaman biz bunu eksili olarak alacağız. Eksi S bir. Buraya geçelim. Burada kırmızı G idi. G eksi F demesi lazım. Evet, bu da G eksi F. O zaman neyse onu alacağım. S iki olarak alıyorum. Öbüründe siyah F'di. Yani F eksi G. Tam tersi olduğundan eksi S üç olarak almam gerekiyor. Bunun sonucu da eksi on dört. Zaten bunu görünce arkadaşlar taraf tarafı toplayasınız gelir. Bunlar birbirini götürür. iki tane S iki yirmi olur. Buradan S ikiyi on olarak bulmuş oluruz. Ya demek ki mutlak değer olunca doğrudan toplayacağım. Mutlak değer olmadığı zaman eğer üstteki eksi alttaki burayla aynıysa olduğu gibi. Ama tam tersi ise önüne eksi koyarak yazacağım. Bu bilgiye dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, eksi üçten dokuza kadar bu integralin sonucu yüz ikiymiş. Aşağıda da farklı bir integral sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda değişken değiştirerek çözüyoruz hatırlıyorsanız. Parantez içindeki ifadeyi x kare artı üç bölü ikiyi biz u diye alalım. Hemen diferansiyelini alacağım. Yani türevi çarpı dx diyeceğim. Bunun türevi arkadaşlar bakın iki x bölü iki yapar. Eğer kafa karışıyorsa x kare bölü iki artı üç bölü iki gibi düşünün. İsteyen bölümün türevini kullansın. Yani her halükarda sizin bulacağınız cevap x olacaktır. Bakın fonksiyonu bu şekilde düşünün. U'yu. Türevini aldığım zaman bununki iki x, payda da iki var. Bununki zaten sıfır olur. Dolayısıyla x olur. Özetle diferansiyelini aldığımız zaman türevi çarpı dx eşittir. Bunun da türevi bir olduğundan yazmıyorum. Du. Şimdi soruya geçiyorum. F U dedik. Dx gördüğüm yere de ne yazacakmışım? X dx gördüğüm yere de ne yazacakmışım? Du. Buradaki üç kafamızı karıştırması. üçü dışarıda tutabiliriz. Burası da du oldu. Şimdi sınırlarımız var arkadaşlar. Sınırlar da değiştireceğiz. Çünkü değişken değişti, sınır da değişti. Birinci sınırımız bir. X yerine bir yazsam burada birin karesi artı üç bölü iki kaç yapar? dört bölü ikiden iki olur. Demek ki bizim alt sınırımız iki olacak. Geçelim beşe. beşi yazıyorum. X yerine beş yazsam. beşin karesi yirmi beş, üç bölü iki. yirmi sekiz bölü ikiden on dört çıkacak.
Bunun sonucunu soruyor arkadaşlar. Soruya baktığımızda buradan bunu elde etmemiz lazım arkadaşlar. Başka çıkar yolumuz yok. Çünkü elimizde başka da bir veri yok. Şimdi sınırlara dikkat ediyorsanız burada eksi üç var, burada iki var. Eksi üçün iki olması için beş eklemem lazım. Dolayısıyla ben buna beş eklersem eğer ikiyi buluyorum. Tabii bunu ekleyip bunu eklemesem olmaz. Buna beş eklersem olmuyor. Bakın üst sınırda çıktı. Daha önceki çözdüğümüz sorularda hatırlarsanız buraya ekleme yaptığınızda buradan çıkarma yapmanız lazım. Yani kural bu şekilde işliyordu arkadaşlar. Şöyle yazayım isterseniz. Eksi üç, dokuz, f, x artı beş, dx. Ben buna başka renkle yazıyorum. iki eklediğim zaman, pardon beş eklediğim zaman buna da beş eklemem gerekir. Ama buradan beş çıkarmam gerekir. X yerine x eksi beş yazmam gerekiyor. Dolayısıyla ne oldu burası? ikiden on dörde f x oldu. Dx. Sonucu kaçmış? yüz iki. Arkadaşlar ister x yazayım ister u yazayım fark etmiyor. Bu kalıbı tutturduktan sonra o zaman ben şuraya getirip yüz iki yazabilirim. üç çarpı yüz iki de bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Yani eşit. Evet, dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. dokuzuncu sorumuzda şekil verilmiş, parabol ve doğru var. Dikkat edin, buradaki noktalardan biz denklemlerini bulabiliriz. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Bu soruya baktığımızda arkadaşlar sınırlar aynı. Sınırlar aynı ise o zaman biz bunları tek çatı altında toplayabiliriz. Yani eksi ikiden artı ikiye f'in türevi çarpı g artı g'nin türevi çarpı f olarak yazabiliriz. Peki bu ifade size tanıdık geldi mi? Birincinin türevi ikincinin aynısı, ikincinin türevi birincinin aynısı. Yani burası bir çarpımın türevi arkadaşlar. O halde ben bunu f çarpı g'nin türevi olarak rahatlıkla yazabilirim. Peki getirip buraya yazsam. F çarpı g'nin türevi oldu. E, integralde burada türev varsa dışarıya türevsiz olarak çıkarıyorduk. Yani f çarpı g olarak yazıyorduk. Bu fx çarpı gx olarak dışarıya çıktı. Sınırlarımızı yazıyoruz. Eksi ikiden artı iki. Şimdi ne yapacağız? X yerine iki bir de eksi iki yazacağız. Hemen yazıyorum. f iki çarpı g iki eksi f eksi iki çarpı g eksi iki.
Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şekle yöneliyoruz. Eksi iki ve artı iki için aldığı değerleri bulmamız lazım. Hemen denklemlerini bulalım. F'i doğru olduğu için arkadaşlar isteyen eğimden yapsın, isteyen de x bölü eksi üç artı y bölü dört eşittir birden yapsın. Y'yi bulunca fx'i bulmuş olacağız. Gx fonksiyonunu da buradan bulacağız arkadaşlar. Kestiği noktaları biliyoruz. Gx eşittir. Bir tane katsayımız oluyor. X eksi eksi birden x artı bir çarpı x eksi bir. Yani kökler çıkarılıyordu. Oradan hatırlayın. A'yı bulmak için de şunu kullanacağım. Yani sıfır virgül eksi biri kullanacağım. sıfır yazıyorum. A çarpı bir çarpı eksi bir eşittir eksi bir olacak. Buradan A'yı bir buluruz. O zaman gx fonksiyonu ne olur arkadaşlar? A yerine bir yazarsam x artı bir çarpı x eksi bir olur. Yani x kare eksi bir olur. Böyle düzenleyelim. Gelelim buna. Payda eşitlersek arkadaşlar ya da payda eşitlemeyelim. Bunu öbür tarafa atalım. Y bölü dört eşittir. Eksili olduğundan artılı diye geçecek. bir artı x bölü üç. dört ile çarparsam y yalnız kalır. dört artı dört x bölü üç olur. Evet, bu da bizim fx fonksiyonumuz oldu. Şimdi arkadaşlar ne lazım? F iki lazım, G iki lazım. F'de iki yazalım. iki yazarsam dört artı sekiz bölü üç. üç kere dört on iki, sekiz daha yirmi bölü üç. Bir de eksi iki yazalım. dört eksi sekiz bölü üç. üç kere dört on iki, on ikiden sekiz çıktı. dört bölü üç olur. Şimdi G'de iki yazalım. iki yazsam dört eksi birden üç olur. Eksi iki yazsam yine dört eksi birden üç olur. Yerine yazıyorum. F iki yerine yirmi bölü üç, G iki yerine üç. üçler gitti. Eksi F eksi iki yerine dört bölü üç, G eksi iki yerine üç. üçler gitti. Ne kaldı? yirmi eksi dört sonuç on altı olur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuzda arkadaşlar bir dönüşüm sorusu var. X eşittir t eksi bir dönüşümünü yaparsanız hangisi elde edilir diye soruyor. Biliyorsunuz bu tarz dönüşümlerde hemen diferansiyel alıyoruz. Yani türevi çarpı dx, türevi çarpı dt diyeceğiz. Bunun türevi zaten bir. O zaman dx eşittir. Bunun türevi de bir dt. Bu bir. İkincisi sınırları yazacağız arkadaşlar. Normalde x'e göre eksi iki yazarsam x yerine eksi iki yazıyorum. T ne olur? Eksi bir çıkar.
X gördüğüm yere üç yazarsam üç eşittir t eksi bir, karşıya atıyorum dört olur. Yani bizim sınırlarımız alttan eksi bir, üstten dört olacak. Peki x kare eksi iki x diyor. X neydi? T eksi bir. Hemen yazıyorum. T eksi birin karesi eksi iki çarpı t eksi bir. Bunu yazdık. Dx gördüğüm yere de dt yazdık. Bunu toparlarsak cevabı bulmuş olacağız. Eksi birden dörde. Zaten şıklara baktığınızda bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. İki taneden birisi olacak. Burada da kareli geleceği için evet burada da kareli var. Burada işlem yapmamız gerekecek haliyle. Ne olur? T kare eksi iki t artı bir, eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi iki t artı iki olur. Toparlayalım. T kare eksi dört t artı üç. B, T olacak sorumuzun cevabı hangisinde var? C şıkkında varmış.